Okan Buruk Galatasaray'a gelmek istiyor. Geçen sezon Medipol Başakşehir ile lig şampiyonluğu sevincini yaşayan teknik direktör Okan Buruk, turuncu lacivertli takımdan ayrıldıktan sonra ilk kez konuştu. Genç teknik adam Galatasaray'a gitmek istediğini ancak bunun doğru zamanda olması gerektiğini söyledi. Şampiyonluk yarışından Galatasaray'a, milli takımdan yabancı kuralına kadar T V Bu Spor'dan Çiğdem Günal'a birçok konuda açıklamada bulunan Buruk, uzun yıllar Galatasaray'da emek sarf ettim. Çok fazla kupa kazandım. Büyük başarılar yaşadım. Başakşehir ile yakaladığım başarının ardından Galatasaray'la adımın anılması gayet normal. Ama ülkemizin en başarılı teknik adamı diyebileceğimiz insan şu an Galatasaray'ın başında. Galatasaray hocalığına aday gösterilmek benim için mutluluk verici, dedi. Çalışma temposunu özlediğini de söyleyen Buruk, bundan önce hep çalıştım, ara vermeden çalıştım. Bu süreç bana iyi geldi diyebilirim. Yaz ayına kadar kendimi yenilemiş şekilde ve istediğim tarzda bir proje olursa tekrardan işin içine girmeyi istiyorum şeklinde konuştu. Başakşehir'in kendisi için orada çalışmadan önce de çok değerli bir takım olduğunu ifade eden Buruk, Başakşehir çok değerli bir kulüp. Çalıştıktan sonra da aynı şeyleri söyleyeceğim. Çok güzel hatıralarla oradan ayrıldım. Başakşehir üç sezon boyunca hep şampiyonluk yarışında olmuş ancak hiç şampiyon olamamış bir takımdı. Ben ilk geldiğimde takım üzerinde olumsuz bir hava vardı. Bunun nedeni bir önceki sene şampiyonluğu kaybeden oyuncu grubunun olmasıydı. Tekrar aynı şeyi mi yaşayacağız düşüncesi bulunuyordu oyuncularda. Bunları değiştirmemiz süre aldı. Şampiyonluğu yaşamak büyük özgüven gerektiriyor. Ben oyuncuları mental olarak şampiyon olabileceğimize inandırdım. Şampiyonlar Ligi'ni oynamak en büyük hayalimdi. Bu sezon bunu yaşadım. Son Paris Saint-Germain maçını saymazsak diğer maçlarda özgüven olarak iyi bir intiba bıraktığımızı söyleyebilirim. O takımlarla başa baş oynamak bizi ayrıca mutlu etti. Silik ve korkak bir takımım olmasını istemem. Şampiyonlar Ligi'nde de bu şekilde kendine güvenen, savunma yapmayan bir takım çıkardık ifadelerini kullandı. Bazı kaynaklara göre Okan Buruk şimdiden Galatasaray Başkanı ile görüşmelere başladı. Fiorentina'dan Fatih Terim'e resmi transfer teklifi. Fiorentina Fatih Terim flörtünde işler ciddileşiyor. Eski kulübünün ilk yoklamasına olumlu veya olumsuz yanıt vermek istemeyen altmış yedi yaşındaki teknik adam için İtalyanlar bu defa resmi teklifle gelmeye hazırlanıyor. Terim'in beklentisi ise Galatasaray'daki opsiyonun devreye alınması. İtalyan devi Fiorentina yirmi bir yıl sonra bir kez daha Fatih Terim'i Floransa'ya getirmeye kararlı. Geçtiğimiz günlerde çizme medyasında yer alan iddialarda kulübün milyarder başkanı Commisso'nun Fiorentina taraftarının hala unutamadığı Fatih Terim'i takımın başında görmek istediği ifade edilmişti. Fatih Hoca'nın konuyla ilgili olumlu ya da olumsuz bir geri dönüşte bulunmadığı da haberin detaylarında yer aldı. Ancak Commisso'nun bu operasyonda ısrarcı olduğu ve kulüp yönetiminin önümüzdeki günlerde resmi teklifle Terim'in kapısını çalacağı ileri sürüldü.
iki bin yılında Galatasaray'a UEFA Kupası'nı kazandırarak Fiorentina'nın başına geçen Terim, İtalya'da gösterdiği başarıyla kısa sürede Milan'ın ilgisini çekmiş ve büyük bir transfere imza atmıştı. Milan macerası sonrası Avrupa defterine nokta koyan altmış yedi yaşındaki teknik adamın asıl hedefi ise kariyerini Galatasaray'da tamamlamak. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Fatih Terim, yönetimden opsiyon maddesini yürürlüğe almak üzere kendisine yeni bir teklif yapmasını bekliyor. Kaynak Fanatik. Galatasaray'dan Kolarov harekatı. Önümüzdeki sezonun transfer çalışmaları kapsamında Marcelo Saracchi'nin yerine sol bek arayışlarındaki Galatasaray'ın Inter forması giyen Alexander Kolarov için yakın çevresiyle temasa geçtiği belirtildi. Yeni sezon transfer çalışmalarına başlayan Galatasaray'da öncelik Marcelo Saracchi'nin kiralık sözleşmesinin bitecek olması nedeniyle sol bek pozisyonu. Sol kanat için Patrick Van Aanholt, Ezgjan Alioski gibi isimler gündeme gelmişken son iddia İtalya'dan Inter'in tecrübeli ismi Alexander Kolarov oldu. La Gazzetta dello Sport'a göre sezon sonu sözleşmesi bitecek Kolarov için Galatasaray temaslara başladı. Oyuncunun yakın çevresiyle iletişime geçtiği belirtildi. Sezon başında bir buçuk milyon euro bonservis bedeliyle Roma'dan transfer edilen otuz beş yaşındaki sol bekin sözleşmesi sezon sonunda biterken bir senelik uzatma opsiyonu bulunuyor. Fakat Inter'in bu opsiyonu kullanmayacağı ve Sırp yıldızın serbest kalacağı belirtildi. Bu sezon Inter formasıyla İtalya Serie A'da sadece yedi maça çıkabilen Kolarov hücum anlamında bir asistlik katkı sağladı. Ancak Galatasaray taraftarı yaşlı isimlerden bıkmış durumda ve bu transferin de gerçekleşmesini istemiyor. Kaynak Fanatik. Galatasaray'da son dakika transfer gelişmesi. Evander Ferreira için görüşmeler başladı. Sarı Kırmızılar sezon başında UEFA anlaşması nedeniyle alamadığı Brezilyalı on numarayı bu kez bitirmek istiyor. Yönetim, Midtjylland kulübüne istek mektubu göndererek Evander Ferreira için resmi temas sağladı. Şok bir kararla Yunus Belhanda'nın sözleşmesini fesheden Galatasaray'da yeni sezon için gözler on numara transferine çevrildi. Teknik direktör Fatih Terim ve scout ekibi bu konuda çalışmalarını çok titiz bir şekilde sürdürürken listenin ilk sırasındaki isim belli oldu. Cimbom'un hedefi Danimarka ekibi Midtjylland'da forma giyen Evander Ferreira. Sezon başında da scout ekibinin önerisiyle gündeme gelen Brezilyalı yıldızın transferi gerçekleşmemişti. Transferin önünde engel oluşturan UEFA anlaşmasının sezon sonu bitecek olmasını fırsat bilen Galatasaray, yirmi iki yaşındaki futbolcu için yeniden harekete geçti. Ayrıca yönetim resmi temas sağladı. Alınan bilgilere göre Sarı Kırmızılar Midtjylland'a istek mektubu gönderdi. Yönetim bu sezon yirmi dokuz maçta üç gol atıp üç asist yapan Evander için altı milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Evander bu sezon yirmi dokuz resmi maçta forma giydi. Kaynak Takvim.
Galatasaray'dan Kolarov harekatı. Önümüzdeki sezonun transfer çalışmaları kapsamında Marcelo Saracchi'nin yerine sol bek arayışlarındaki Galatasaray'ın Inter forması giyen Alexander Kolarov için yakın çevresiyle temasa geçtiği belirtildi. Yeni sezon transfer çalışmalarına başlayan Galatasaray'da öncelik Marcelo Saracchi'nin kiralık sözleşmesinin bitecek olması nedeniyle sol bek pozisyonu. Sol kanat için Patrick Van Aanholt, Ezgjan Alioski gibi isimler gündeme gelmişken son iddia İtalya'dan Inter'in tecrübeli ismi Alexander Kolarov oldu. La Gazzetta dello Sport'a göre sezon sonu sözleşmesi bitecek Kolarov için Galatasaray temaslara başladı. Oyuncunun yakın çevresiyle iletişime geçtiği belirtildi. Sezon başında bir buçuk milyon euro bonservis bedeliyle Roma'dan transfer edilen otuz beş yaşındaki sol bekin sözleşmesi sezon sonunda biterken bir senelik uzatma opsiyonu bulunuyor. Fakat Inter'in bu opsiyonu kullanmayacağı ve Sırp yıldızın serbest kalacağı belirtildi. Bu sezon Inter formasıyla İtalya Serie A'da sadece yedi maça çıkabilen Kolarov hücum anlamında bir asistlik katkı sağladı. Ancak Galatasaray taraftarı yaşlı isimlerden bıkmış durumda ve bu transferin de gerçekleşmesini istemiyor. Kaynak Fanatik.